Arkadaşlar videomu girer girmez like atanları buradan öpüyorum arkadaşlar. Videoma abone olun, kanalıma abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size çok güzel bir deneyle geldik. Evet arkadaşlar, şu an elimde gördüğünüz o kadar güzel bir stres ki yani anlatamam size. Çok güzel arkadaşlar, yani acayip güzel ve çok rahatlatıcı bak. Bakın buradan anlıyorsunuz zaten. Arkadaşlar bunun içinde ne var diye sorarsanız bir eldivenin içinde un, yani un su karışımı, yani bir hamur var arkadaşlar. Hamur. Hamur ve çok güzel, acayip güzel arkadaşlar. Aynı slime stres topu gibi. Hem de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bakın kalkıyor parmaklar. <laughs> Yani size el kaldırmadım. Yanlış anlamayın bu arada. Parmaklar gerçekten acayip güzel arkadaşlar ve acayip rahatlatıcı bir şey bu. Gerçekten ben de ilk yaptığımda çok beğenmiştim arkadaşlar. Ama bunu birazcık peteğini oraya koyun. Eldiven içine koyduktan sonra biraz peteğini oraya koyun ki yumuşasın biraz arkadaşlar. Yumuşayınca daha güzel. Arkadaşlar videoma like atın.
Evet.
Eğer daha fazla güzel bunun içine değişik değişik şeyler koymamı istiyorsanız videoma like atın, yorum yapın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.